We bout to turn it up, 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 turn it up. We bout to turn it up, go, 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 go. We bout to turn it up.
Yok mu abi?
Ne oldu Talha?
Saat 3'te bir scrimimiz yok mu?
Var, olabilir. Yaparız. Lütfen. Oğlum silah yok ya yine. Aşağı kaç kişi?
3'tü de 2 mi baydım 1 mi baydım bilmiyorum.
Bomba mı çekti o?
Pompalısı var. Galiba. Pompalısı var ha.
Ha tekli pompalı bir şey olmaz. Allah'ım kör oldum.
Mermisi yok abi.
Alt katta bir yerde kaldırmış bandaj geçti. Tam altımızda. Sen oradan gir.
Sen mi reloadluyorsun abi onu?
Aynen. Şu an ben reloadluyorum. Şu an o reloadluyor. Şu an reloadlayamıyor.
Niye? Çünkü öldü.
Çünkü öldü. Hadi bakayım. Bak mesela ben bunu vuramıyorum.
Talha yine öldü ya.
Daha yeni öldü mü? Ben pompalıyla vuramıyorum. Ama adam düşürmüyor beni maalesef. Oğlum çok hızlı oldu sanki lan. Birden yetiştim. Dur dur. Dur dur vurayım bunu dur.
Hangaradaki gerçek abi onu vur da.
Ya şu yukarıdaki. Sus lan. Bir sus be.
Hangara gerçekler var abi. Bir baydım da.
Evet biliyorum biliyorum. Bekle can basıyorum bekle. Vurma, vurma kimseyi.
Bas abi.
Daha öldü demiyorum.
Ah be
Abi.
Nerede hangisinde?
keşke ölmeseydi abi. Orta. Bir baygın vardı kaldırdı.
762 yok mu?
Bakayım yok abi. 556.
Ne çabuk baktı lan. Oynuyor mu?
Canım bir abi.
Tamam sorun yok. Zaten gelmeyeceklerdi kardeşim. Onlar gelmeyecekti anlasana. Medkit var. Medkit'i bassana adam.
Kardeşim hello. <laughs> Ah be.
Oh be.
Yine hava yoktur beni zaten. İstediğim zaman uçurma, canı yok bu arada, basabilirsin.
Vurdum da. Bu skoru seni bekliyorum abi.
Tamam geliyorum. Bekle, ona DBS şey yapacağım. Challenge yapacağım. Sana bomba atıyorum.
Tamam.
Allahu Ekber. Gel gel. Korkma.
Geliyorum abi. Bu arkadaki bana sıkmazsa iyidir.
Lan ona kim sıkıyor lan? Biri ona sıkıyor sanki. Ya o öldü zaten. O, evet. Onun ömrü bu kadardı. Onlar öldü öldü. O tamam öldü öldü.
Birinin canı yok abi. Hadi.
Şu an bak iki baygın gelecek. Bum. Bir tane gelmiş. Tamam ikinciyi de getiriyorum. Al ikinci de. Tamam öldüler.
Ah be, tam da çok iyi bir hareket yapmıştım abi.
Adam gitmiş oğlum o yüzden.
Nereye gitmiş abi? Ben de ona izin vermişim abi. Vur şunu.
Hayır. Ben vuramıyorum ki, bir şey göremiyorum. Neyse vurayım. Görünce vurabiliyorum ama.
Ha, arkamda biri var. Bot. Arkamdan sıkma.
Peki arkandan sıkanlara ne demek istiyorsun?
Ve sıkmasınlar.
Tamam.
Korkutmasınlar beni. Yeter. Ey.
Tamam tamam. Ya şu buggy'yi böyle devam etse ben de sıksam ne olur yani?
Abi herkese mermi de Talha'yı vuranlara da mermi ya.
Aynen aynen.
Eyvallah.
Talha'ya papatya.
Bizde ayrımcılık yok abi. <laughs>
Oo bunun yakıtı bitti galiba. Ya da durdu beni vuracak. Hayır. E sonra ne yapacak acaba? Dur dur geliyor geliyor.
Ne yapıyor abi bu? Arkasından ben de geliyorum.
Lan arkadan da bana sıkıyor. Talha'yı vuran. Bu değil mi?
Abi arkandan sıkanlara ne söylemek istersin?
Arkamdan sıkmayın. Kadar.
Ah, o sıkmasaydı ne güzel TikTok geliyordu abi ya.
Ya harbiden he. İlla biri arkadan elleyecek ya. Nerede o? Ona TikTok çekeceğim ben de.
Ben elledi ki abi sen.
Nerede o?
Hadi elleyene TikTok.
Nerede o? Nerede nerede? Onun yeri söyleyin. Çatıya mı çıkmış?
Uzun arkasında galiba abi. Ben bilmiyorum, ben biliyorum.
Bu ne abi, bu kim? Yakında biri daha var.
O amca. Amca. Hadi oynasana. Hadi oynasana. Ne olur. Ne olur rushlayın bana.
Ya baktı ben öldüm, hemen oynuyorlar, gördün mü? Bir yüreklenme geldi.
Aynen.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar benim üstüme ne zaman 4-5 kişi rushlayacak? Benim üstüme niye? Bak yine dayanamıyorum, kendim gidiyorum. Ne yapıyorsun?
Oynuyor abi.
Aha TikTok geliyor.
Vurdun mu? Vurdun abi.
Lan öldüm deme. Öldü mü bombaya cidden?
Öldü abi. Bombayı öldü.
Ah be abi.
Lan şöyle yapacaktım, duvarın içine girecektim.
Şöyle mi yapacaktın abi? Hop. Eyvallah.
Ya saçmalığa bak. Ya bombayı öyle şaşırsın diye atmıştım ya.
Adam o kadar şaşırdı ki abi.
Oğlum nasıl çekti onu?
Şaşırmaktan öldü ya. <laughs> Olsun abi.
Aha geliyor, Allah'ıma geliyor. Tadı mı lan o? O ne yapıyor?
Ben bir köpek balıklısı yapıyorum abi. Onu yok yapmıyorum.
Lan ne güzel AVM atacaktım var ya. Gitti karşıya gitti, bana headshot atmış hain insan.
Tek mi abi bu? Ah be.
Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede?
Evlerde abi.
Oğlum geçmiş.
Nasıl ya? Buzu kuydum korudum. Bir de şu soldan geliyor.
Duydum.
Kuydum aynen abi. Tam infomda biri var abi. Ben buzu kuydum yani.
Lan.
Orası ayrı.
Duydun mu?
Aynen abi.
Tamam duydum.
Bu ne abi? Sağda da var.
Oğlum bunlar var ya 4 kişi.
Şurada. Abi 1 ve 4 abi.
En sevdiğim.
Hala baygına sıkıyor ya. Gel abi.
Oğlum nerede lan bu?
Abi solda çimenlerin arasında bir yerde info atmıştım da.
Allah. Aynen, aynen öyle. Bunda maske var. Aynen öyle. Aynen, aynen.
Aynen öyle.
Plastiğimi de aldım mı? Tokatlamaya gideceğim mi? Ya bir lastiğimi almış da.
Keşke ikisini de mi alsaydı abi?
Aynen.
Al abi aldı.
Eyvallah kardeşim, lastiğim için sağ ol.
Onlar telasını al. Sen de canını al abi ondan.
Tamam.
Aynen aynen. Bunlar öldü galiba. Lan sıkma sıkma.
Evet round.
Neredesin lan? Hadi. Hadi gidelim. Bir tanesi bu çatıda. O ne yapıyor? Acaba ne yapıyor? Kardeşim. Ben buradayım da. Ama siz bilirsiniz. O ne yapıyor acaba?
Yayını herhalde bak abi.
Türk değil ki.
Türk abi nasıl?
Türk müydü?
Evet.
Tamam kaldırsana. Değil oğlum bu. Arap tanesi.
Ah be abi.
Türk, İlki Türk abi.
Tam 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 20 kill almışsın.
Eyvallah, eyvallah.
Al hadi at.
Beyler benim kargo gelmiş olabilir.
Yumurta at.